Ne oluyor ne ya? Bu ne oğlum? bin dokuz yüz yirmi bin seksen okey. Bu nasıl bir şey? Virüs yüklendi bana bilgisayara. Oo. Ojoko, Champion the purse, I'm a kiss I'm the press on the girl Pentos Arthur, I'm the S excellence. And some forms I'm the program is the form. Bu arada bu Almanca. Oyun kulaklıkta oynayın diyor. Good game yazıyor, iyi oyunlar diyor. Şans diliyor. Oyun şu an çok merak ettim ha. Bayağı iyi gibi. Oo. Abi bu vay oyuncu gibi. Oyuncu gibi. Aynı benim gibi yatıyor lan adam. Ya böyle bir yatış stili yok bu arada. Efsane çöp mü? Tabii ki de. Aa, gerçek fotoğraf var. Oyun iyi bu arada. What's up? He.
Ai, minha cabeça está me matando. Acho melhor eu ir até a cozinha tomar um copo d'água e voltar a dormir.
Oğlum oyunda ışık yok ki. Kapını açılmıyor, yok. Hello? Ay ses kısmacı. Ha buraya oturmuyor.
Elektriği mi atsam anlamadım ki. Elektrikleri yapacak bir şey yok. Onu hiç oynamadık bu arada. Bir şey çalıyor ama anlayamadım. Bilgisayar oturmuyor bu arada. Ha burada açılmıyor. Görevi anlayamadım ki. Bir şey dedi ama. Cep telefonu olabilir. Dur. Evde kimse yok. İçim gitti amına. Telefon abi herhalde yukarı kattaki bir şey kaçırdım ben. Suyu sonra yatağım bunu. Dur. Yo yürüyünce olmuyor. Aynen suymuş. Oğlum aranızda şey var. Bu Let's'e bilen var mı? Oğlum tüylerim ürperdi anlamadım. Hello? Sessizdeki insanlar var. Gurur duydum şu an. Ha geri yattı. Suyunu içtikten sonra geri yattı. Herhalde bu adamın eşi ölmüş. Eşi öldükten sonra adam psikolojisi bozuluyor ve yatıyor aşağı. Sadece içtiği şey rakı. Ev bayağı iyi bu arada. Düşünsene oyun bitmiş. E.
Josh.
<laughs> Ah! Oyun bitti.
Josh!
Ha bitmemiş.
O que você fez, Josh?
Ne çirkin bir ses.
Oyun bitti mi bitti mi anlamadım ki.
Que droga foi essa?
Tüylerim ürperdi, o değildi.
Eu
Dur kısayım dur ha.
tive um pesadelo.
John! Amanım nargile gidiyordu az aşağı. Hu hu. İyi şu an sesi iyi, abartma. Şimdi ne istedi bizden bu? Mesela önceden buna sattık değil. Bak şimdi açılmış buna. Hele de şimdi sıçmaya gidiyor. Hello. Bunun karısı ölü galiba. Burada herhangi bir mesaj yok. Aha dur bir şey buldum. Fener alacağım. Fener almam lazım. Oyunda bok mu var yoksa ben mi alamıyorum onu? Almıyor. Herhalde bu sonradan gelecek buraya. Enerji... Ama kapıların hepsi açıldı şimdi. Eskisi gibi ben mesela değil, kapalıydı, oğlu, oğlu da yok. Herhalde karısı bunu terk etmiş. Dur burada bir mesaj var. Dur. Hiçbir şey anlayamadım. Araba. Burası açılmıyor. Papa mama. Hello?
Ha Pezi oturmuyor.
O quê? Que barulho foi esse? Parece ter vindo do quarto das crianças. Melhor eu ir verificar.
Ha burası açılmıyor. Ay dur Allah'ını seversin ya. Galiba yeri çıkacağım yukarıya. Şşş. Hello? Jessica? Eyşan? Eyşan? Kızım? Eyşan? Okay. Ha burası açılmıyor. Fener yok. Burada fener vardı, almışlar onu. Herhangi bir alacağım bir şey yok. Hello? Ne yapsam anlamadım ki. Alt tarafta hiçbir sikim yok. Kapı açılmıyor. Acaba bir yerde... Hello? Okay. Okay, no problem. Eyşan. Ah! Hadi mi? Ne haber kızım? Demek geri geldi. Nos, Aramos, Felizes. Bu ne demek? Wow! Wow! Yes! Yes! İşte bu! İşte bu! Fadime! Hello? Dur. Ha burada herhalde fener. Ben unuttum, yerini karıştırdım onu.
Hello. Oğlum kadın adı ne olsun? Tamam Fadime. Kadın adı Fadime. Fadime. Eyşan. Aa Osman. Osman, Eyşan.
Benjamin? Matilda?
Çabuk yatağınıza.
Mas...
Çabuk.
Papai, por quê?
Eu acho que eu tô enlouquecendo.
Kafa yedim mi ben diyor. Bu herhalde hepsini öldürmüş. Adam hepsini öldürmüş. Hello. Fadime. Eyşan. Osman. Aa bu onun şeyi bu. Ee, toz oluyor ve yakıyorlar insanlar. Yatma özelliği yok. Silah falan var. Ben o işi çoktan okudum. Burada bir şey yok. Hello? Kızın odasına gitsem galiba. Herhangi bir mesaj yok. Hiçbir şey yok. Ha bunu okumuştum daha önce. Silah almıyor. Asa alıyor eline. Ya şurada bir görsel efekt var. Bu niye yanıp sönüyor onu anlamadım. Yatmıyor ki yatağa. Büyük ihtimal olay aşağıda, olay aşağıda. Burası atsınmıyor. Ya da bir yere atladım ya da görmedim onu. Belki de adam şeyi mutfaktaydı. Aşağıda mesela bir kapı daha var ama açılmıyor. Hello? Ah su akıyor.
Alô?
Olá, senhor Josh. Aqui é o doutor Oswald. Acabei me esquecendo de lhe avisar que o remédio que eu indiquei seria sim eficaz contra a sua insônia, mas poderia trazer alguns efeitos colaterais.
Ben de anlamadım.
E a principal delas é que você poderia sofrer alucinações, ver coisas que não são reais, ou até mesmo se sentir um pouco tonto. Bom, se precisar de alguma coisa, me ligue.
İtalyanca. İtalyanca olabilir.
Até mais!
Doktor buna ilaçtan alıyor musun falan filan diye sordu. Hello. Uhu. Hello. Ne hangiydi? Portekizce. Vay. Herhalde ilacını alacağım. Burada herhangi bir şey yok. İlacı da bu. Yatak yok. Burada da meşaz yok. Sağ zorda kalıyor yeri. Mesela bu buradaydı, buraya gitti. Mesela bu ne alaka? Olay aşağıda ya. Yukarıda hiçbir şey yok. Ay amına koyayım, içim gitti gene ya.
Alô? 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 doutor Oswald?
Jo, Jo, Josh! Eu nunca vou te perdoar, Josh!
Samantha! Meu Deus!
<laughs> Hello? Elektrik offline. Değil açık. Kapatılmıyor ki. Olay o zaman yukarı çıktı şimdi. Çocuk odasına git şimdi, okey.
Hello? Oyuncak gene burada. Anlamıyorum ki bunu. Hello? Line Zom Isu. Bu ne demek amına koyayım? Hello?
Ok. Respira, Josh.
Dur lan seks çok.
Você só tá delirando. Se acalma.
Hello? Hey! Hello? Hello? Bir şey atsam, okey. Hey! Okay, no problem. Hello? Ha bunu açmam lazım. Eyşan? Osman? Hadi be. Sıkıntı var kızım. Kırıcım. No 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 biraz daha biraz daha. Ha bitmez burada bitemez. Ah, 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 yeah. Um. Aslında hikaye şu. Adam karısını öldürmüş mü öldürmemiş mi anlamadım. Ama galiba bizim yaşadığımız şeyi yaşamış. Terk edilmiş. Bizi bırakan diğer o kişiler gibi bizi bırakmış ama bu adam kafayı yemiş. Ama biz bu savaşı kaybetmedik. You fuck you motherfucker. Finish game. <laughs>